Evet, herkese yeni bir vlogtan merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden 18 Ağustos Pazartesi 2025 ve bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördünüz zaten egzantrik bir şey yapıyoruz. 2023 yılında ilk çıktığında iPhone 14 Pro Max almıştım. O da zaten şu anda kullandığım telefon. Türkiye'den almıştım ve artık şunu fark ettim ki Türkiye'de alırken siz de biliyorsunuz bir devlete bir de kendinize almanız gerekiyor. Ben de yurt dışı bir telefon alayım dedim, ne kaybederim. 2 yıl önce 44.000 TL'ye Apple'ın orijinal sitesinden aldığım iPhone 14 Pro Max'i şu anda aynı fiyatında satıyorum. Üzerine bedava takas gibi iPhone 16 Pro'yu kapalı kutu bir şekilde alıyorum. Tek sıkıntı yanı, detaylı bir inceleme videosu yapacağım fakat şunu da söylemek istiyorum. Yurt dışı mallarında en önemli olaylardan birisi Apple kodlara göre çıkartıyor. Yanda listelediğim kodlar Türkiye, yani Avrupa, Asya gibi farklı farklı bölgelerde cihazlar farklı üretiliyor arkadaşlar. O ülkenin kanunlarına göre çıkıyor. Bazı kutuların içerisinden adaptör çıkarken Türkiye'de, yani Avrupa ürünlerinin birçoğundan adaptör çıkmıyor. Benim alacağım maalesef Hong Kong cihazı olacak. Yani Asya tarafına falan denk gelmiş oluyor. Bunda da yapay zeka desteği olmadığı söyleniyor. Fakat yapılan araştırmalara göre de Apple'ın hiçbirini kayırmadığı ve hepsinde yapay zeka olduğunu da söylüyor. Benim tek korkum yapay zeka olmaması. Artık hayırlısı. Tek avantajım şu arkadaşlar. 2 yıl önce sıfır bir şekilde aldığım iPhone 14 Pro Max'i sıfır para vermeden, yani para vermeden 2 level üstüne çıkarmak ve iPhone 16 Pro'ya sahip olmak. Peki bu süreçte neler yaptım? Bunların detaylı videolarını yapacağım ama öncesinde motorumu atladım ve şu anda sizlere video kaydını açmak için bir benzinlikte durdum. Gideceğim yer Bursa'da şu anda Telefoncular Çarşısı gibi bir yer. Söyledim, benim için telefonu ayırdılar ve şimdi gideceğim, oradan da telefonumu alacağım. Kutu açılımını maalesef orada yapmak durumunda kalacağım çünkü telefonumu takas edeceğim. Üzüldüğüm nokta çok severek aldığım ve rengine bayıldığım iPhone 14 Pro Max'imden veda ediyor olmak. Kutusu falan hepsi çantamda. Bir de kötü yanlarından birisi iPhone 14 Pro Max'i verip Pro almak. İlk defa Pro modeli kullanacağım. Bunun tabii ki de dezavantajları olacak. Bir kere batarya süresi ama 2 yıldır pil seviyem %78'e geldi batarya seviyem. Bu yüzden zaten ben her gün gün aşırı iki kere falan şarjımı yapmaktayım arkadaşlar. O yüzden çok büyük bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Pro Max'te tabii ki de büyük bir avantaj ekranın büyüklüğü oluyor ama onda da böyle çok kullandığımı söyleyemem açıkçası. Şunun için kullanıyorum ya da işte efendim PUBG gibi oyunlar oynayan insanlar için çok güzel ama ben öyle oyunlar oynamadığım için benim sadece kamera görevini görüyor ki iPhone 14 Pro Max kamerası da zayıflatıldı biliyorsunuz ki. Bu yüzden almam bence en mantıklısı olacaktır gibime geliyor. Detaylı Benim aklımda olan, sizin de aklınızda olan ve kafanızı kurcalayan, belki yurt dışı ürünlerine karşı olabilirsin benim gibi. Ben öyleydim ama iyice araştırdıktan sonra sizlere bütün hepsini analiz yaptım. Hepsini çıkartacağım bir video olacak. Kutu açılımı gibi düşünebilirsiniz. Bunları bir sonraki videomda göreceksiniz. Takıldığınız bütün detaylara yer vereceğim. Çünkü ben takıldım. Siz de takılmayın. İşte aldığınız zaman işletmek zorunda mısınız? Ne kadar vermeniz gerekiyor? Neden bu kadar ucuz? Efendime söyleyeyim, bu telefonu aldıktan sonra pasaporta işletmek falan gibisinden bütün her şeye cevap bulacaksınız. Artı olarak da en çok takılan nokta ne kadar süre bu ürünü kullanabileceğiz? Çünkü biliyorsunuz devlet sadece 8 ay gibi bir süre verdiği söyleniyor. Bunların hepsinden bahsedeceğim. Şimdi hadi bakalım gidelim ve bir an önce telefonumuza kavuşalım. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ben şimdi az önce videomu açmıştım biliyorsunuz ve küçük detaylardan bahsetmiştim sizlere. Bunların hepsine zaten evde uzun bir video yapacağım. Fakat ben şu anda Bursa'da Ulu Yol'da Telefoncular Çarşısı'na geldim. Sevgi iletişimdeyim. Burada da telefonumu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sizlerle kutu açılımı yapacağım fakat öncelikle Türkiye'deki farkıyla yurt dışındaki farkı tam olarak şu arkadaşlar. Hong Kong cihazı alacağım ben. Türkiye'de olsaydı Türkçe yazıyor zaten bir önceki cihazımda olduğu gibi. İsterseniz beraber kutu açılımı yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihaz şu an elimde. iphone 16 Pro. Normalde büyük telefon kullandım bu zamana kadar. iPhone 7 Plus olsun falan. Şu an ilk defa Pro modele geçtim. İnşallah hayırla gelir, hayırla kullanırım bir yıl boyunca. Bunların detaylarından zaten sizlere bahsediyor olacağım. Şimdi aktarım yapmamız gerekiyor. Görüşmek üzere.
Türkçe yazdım. Nasıl alamaz mıyız? Abi masaüstüyse alamayız ama şeyse.
Arkadaşlar şimdi biz aktarımı yapıyoruz. Fakat Allah'ın şeyi mi derler bilmiyorum. Denge bakın ki, kadere bakın ki 2 yıl önce burada hemşire olarak çalışıyordum. Hemen bu binanın hemen arkasında çalışıyordum. Ve iPhone 14 Pro Max'imi o zaman orada kutu açılımı yapmıştım. Nasibe bakın 2 yıl sonra iPhone 16 Pro'yu yine aynı konumdan almış oluyorum. Bu gördüğünüzde 14 Pro Max'im gayet gözümden sakındığım ve bayıldığım telefonum. Son artık hasret gideriyorum, son saniyelerim. Ve bu telefonu alırken en sevdiğim şeyi de yan taraftaki tasarımıydı arkadaşlar. Bunu zaten 15 ile birlikte kaldırdılar. Hem parmak izi tutuyor hem de biraz böyle daha klas gösteriyordu, elit gösteriyordu. Ama tek olarak tarihe gömülmüş oluyor. Ve bu zamana kadar da hep aldığım cihazlarımı Aileme veriyordum. Bu şekilde kısır döngü haline geliyordu ama ilk defa telefonumu tam olarak vermiş oluyorum. O yüzden biraz hüzünlüyüm, ağlıyorum şu an. Bunun yanı sıra da bir yandan da sevinçliyim. Güzel bir telefona geçeceğim. Ama küçük olacak. Artık nasıl bir deneyim beni bekliyor bilmiyorum. Her neyse, şimdi faturamı size göstereceğim arkadaşlar. 14 Pro Max'im 128 GB altın rengine bundan 2 yıl önce, 2 yıl önceki Türkiye'de 43.999 TL'ye almışım. 44.000 TL'ye. İyi ki de almışım. O zaman da şu anın 80-90'ı gibi bir şeydi. Zordu yani ödemesi. Ve bir şekilde ödemişim. Her neyse. Şimdi aktarımı bekliyoruz. Sonrasında detayları sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şu an saat gecenin 12.54'ü ve saat 1'e doğru yaklaşıyor. Biz hala burada sevgi iletişimdeyiz. Bu arada buradaki abi gerçekten çok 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 yardımcı oldu. Buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum kendisine. Şimdi bu telefonum ne olacak? Bunu kendisine vermiş oluyorum ve artık bu telefon Bursa'da yaşayanlar için bu vitrinde olacak. Elbet birkaç güne gider dendi ama almak isteyen varsa tertemiz kullandığım ve zaten takipçilerim daha story'mi attıktan sonra satıyor musun abi, satacak mısın, hayırlı olsunlar mesajlar geldi. Şu an bakamıyorum, şimdi bakacağım, gerçi mesajlarda olmuştur ama buna rağmen mesajlar varken, bakın hatta takır tukur gelmiş. Mesajlar varken nerede olduğunu göstereyim. Siz de Bursa'daysanız eğer bu videonun altına veya bana özelden Instagram'dan irfancanbenden ulaşabilirsiniz. Ben de sizlere eğer duruyorsa nerede olduğunu göstermiş olurum. Bu şekilde bir iyilik yapmış olabiliriz sizlere. Onun dışında da buraya geldiğiniz zaman adımı söyleyerek de sizlere ekstra yardımcı olmaya çalışırız. Hatta ben sizi tanıştırayım direkt Volkan abiyle. Kendisi bize çok yardımcı oldu. Nasılsın abi, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim her şey için bu arada. Allah razı olsun. Herhangi bir sorunuz olduğunda buraya gerçekten yazabilirsiniz ve biz sizlere de ben uzun ömürlü bir şekilde videolarım yıllar geçse de ben sizlere buradan mesajlardan yardımcı olmaya çalışacağım. Bursa Uluyol adresi verebilir misin abi?
16. Güzel Sokak numara 1 Dama Giyim Yanı.
Dama Giyim Yanı. Bu şekilde arkadaşlar, herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, artık telefonumuz aktarıldı. Gördüğünüz gibi iPhone 16 Pro ve 14 Pro Max, eski cihazım, yeni cihazım. Bu cihaz şu anda Sevgi İletişim'de. Burada da açıklamaya direkt bırakmış olayım. Buradan iletişime geçebilirsiniz. Bu model ve farklı modeller için. Bu şekilde şimdi telefonumu alıyorum ve artık eve gidiyorum.